Selamünaleyküm. Ben Şerife Bacı. 1921'de 9 aylık bebeğimle cephane taşıdım. Bebeğimin ve silahların üstüne kazağımı örttüm. Bebeğim kurtuldu ama ben kurtulamadım. Cepheye varamadan donarak şehit oldum.
Adım Şahin Bey. 1877 yılında Gaziantep'te doğdum. Henüz 22 yaşında ilk defa Yemen'de başçavuş rütbesine kadar yükseldim. 1911 yılında da Trablusgarp Savaşı'nda gönüllü olarak katılım sağladım ve aralarından Balkan Savaşları dahil de Çatalca cephesinde görev yaptım.
Selamun aleyküm. Ben Hatice Hatun. 1884'te doğdum. Pozantı'dan kaçan Fransız taburuna Toroslar'da yanlış yol gösterdim. Karaboğazı'na girmelerini sağladım. Onların bir bakıma da esir olmalarına neden oldum. Gülekli Hasan Ağa karısıyım. 1936'da öldü.
Ben Hasan Tahsin, 1888 yılında Selanik'te doğdum. Annemin adı Rabia, babamın adı Recep. Mesleğim gazetecilik. 15 Mayıs 1919'da İzmir'de Yunan Efzan Alayı işgal askerine kordon boyundan ilk kurşunu sıkarak Türk direnişine başlattım. Tabancamdan çıkan tüm fişeklerle iki Yunan askerini öldürdüm. Yunan alayı tarafından açılan ateş ve süngerlenme sonucu 31 yaşında şehit oldum.
Merhaba, ben Adana Ramiye Nine. 9. Tümen'in 1920 yılındaki Fransızlarla yaptığım muharebe müfrezesiyle katıldım. Görevim keşif ve cephe gerisindeki kundakçılık yapmak. Osmaniye yanındaki demir yolundaki tünellerini patlattım ve bölgedeki düşmanları cephane ikmaline sekteye uğrattım. Muharebede ateş hattında kalan iki arkadaşımı korumak için ileriye atladım ve şehit oldum.
Selamünaleyküm. Ben Ali Sahip Bey. 1887 yılında Kerkük'te doğdum. 23 Nisan 1920'de TBMM'ye Kur'an milletvekili olarak girdim. Atatürk'ün yakın silah arkadaşlarından olduğum için Atatürk tarafından soyadı kanunu çıkınca Urfa Savaş soyadını aldım.
Ben Halime Çavuş. 1898 yılında Kastamonu'nun Duruçay köyünde doğdum. Milli mücadele yıllarında ailemin tüm engellemelerine rağmen savaşa katıldım. Erkek kılığına girerek İnebolu'dan Ankara ve Sakarya'ya cephane taşıyan yardım koluna görev aldım. 20 Şubat 1976'da öldüm.
Ben Şeytanbaşı. 889 yılında Eylül'de Çamlık Manastır köyünde doğdum. 909 yılında Nisan'da askere alındım. 1912 yılında Balkan Savaşları'na katıldım. Savaş bittiğinde topçu eri olarak Çanakkale cephesinde görev aldım. 18 Mart 1915'te Müfettik donanması Çanakkale Boğazı'nı geçmek için saldırıya geçti. Yapılan atışlar sebebiyle Tabya'da bulunan topun mermi kaldıran vinci parçalandı. 215 okkalık mermiyi 3 kez kaldırarak namlunun ucuna sürdüm. Oysun gemisi büyük bir yara aldı. Kendi köyüme dönüp ormancılığı, kömürcülüğü yaptım. 939 yılında akciğerlerimdeki rahatsızlık nedeniyle vefat ettim.
Ben Çete Emir Ayşe. 1894 yılında İmamköy'de doğdum. Yunan kuvvetleri Aydın'a geldiğinde İmamköy'ünde idim. 15 gün evvel Nazilli'ye vardı. Dayanamadım. Tüfeğimi aldım çıktım. Madem burası bizim vatanımız, biz de bu vatanın olmalıyız. O günlerden iki hatıram kaldı. Biri kadınlığımla verdiğim savaş, biri de Atatürk'ün göğsüme taktığı madalya.
Ben Yörük Ali Efe. Aydın'ın Kavaklı köyünde 1895 yılında dünyaya geldim. 19 yaşında Molla Ahmet Efendi Zeybek grubuna katıldım. İzmir Aydın kurtarılması için milli mücadelede yer alıp Milli Aydın Cephesi'ne komutanlığı oldum.
Ben Fatma Serra Erdem, 1888 yılında Erzurum'da doğdum. Subay olan eşimle birçok savaşa katıldım. Sivas Kongresi'nde Atatürk'le tanıştım. İsmimi Kara Fatma olarak koymuştur. Çavuşluk rütbesiyle başladığım askerlikten üsteğmen rütbesiyle emekli oldum. 2 Temmuz 1955'te İstanbul Kasımpaşa'da öldüm.
Ben Sütçü Yaman. 1872 yılında Kahramanmaraş'ta doğdum. Geçimimi süt satarak sağlıyorum. İlk Ermeni askerine kurşunu atan benim. Top ateşi yüzünden yaralandım. 1925 yılında vefat ettim.
Merhaba, benim adım Halide Edip Adıvar. 1882'de İstanbul'da doğdum. Üsküdar'da Amerikan Kız Koleji'nde okudum. 1908 yılında gazetelerde kadın haklarıyla yazılar yazdım. 1909'da öğretmenlik, müfettişlik yaptım. Balkan Savaşı yıllarında hastanede çalıştım. 1920'de Anadolu'da Kurtuluş Savaşı'na katıldım. 1950'de milletvekili seçildim. 9 Ocak 1964 yılında 80 yaşındayken böbrek yetmezliğinden hayatını kaybetti.
Ben Hafız Selma Ezebelli, Kadınlar Kolu kurucularından ve Kastamonu'daki ilk kadın meclis üyesi, sıkı bir Atatürk hayranıyım ve Cumhuriyet kadınıyım.
Merhaba, ben Gördesli Makbule. 1921 yılında Çete Savaşı'na katıldım. 12 yaşındayken babamı kaybettim. Düşmanla savaşırken başımdan vurularak şehit oldum. Henüz 21 yaşındaydım.
Ben Mustafa Kemal'im. Halkın benliğine sığınmış kişi. Anadolu'ya ilk adım atışım ve ulusumun yeniden dirilişi. Ben Mustafa Kemal'im. Yaşamak tutsaklıksa eğer, ulusça kararımız kesindir. Özgürlük ölmeye değer.